Arkadaşlar hepinize hayırlı günler diliyorum. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Ben yine buradan açılışla pasta şefimizle beraberim. Sizlerle bugün yine ben pastamın dolgusunu yaptım, hazırladım. İnşallah sizlerle de beraber sıvamasını yapacağız. Düzenlemesini yapacağız. Pastamızın görselini hazırlayacağız sizlerle beraber. Bu açılışı böyle yapalım istedim. Kusura bakmayın, biraz ses çıkaracak. Nasılsınız? İyi misiniz? Sizler ne yapıyorsunuz? İnşallah iyisinizdir. Şimdi şefimiz biraz böyle çalışınca bayağı bir ses çıkarıyor. O yüzden ben bunu bir çırpayım. Geliyor. Görüyorsunuz, çıkardım ben. Çırptı. Kıvamda. Çırpıcımızı da alalım. Ses çıkarıyor diye sizin yanınızda çırpmıyorum ki siz rahatsız olmayın diye. Pastamız iki renk olacak. Pastamız iki renk olacağı için biraz ayıracağım ben. Almakta zorlandım. Bu yeterli. Şimdi bunu renklendireceğim. Bunu renklendirelim beraber. Krem şantimizi bu renk yaptım. Bunun işlemleri bayağı bir uzun sürüyor. O yüzden sizleri yormak istemiyorum. Buz mavisi demiştim. Çok tatlı oldu rengimiz. Ben birinci kat böyle sıvasını yaptım. Sizler de görün istiyorum, böyle bir altyapıyı yaptım. Bu işlemler arkadaşlar bazen saatlerinizi bile alabiliyor. Figürler günlerinizi alıyor. Bu iş sanıldığı gibi kolay bir iş değil ama dışarıdan öyle görünüyor. Bazen sipariş verirken diyorlar, ay abla ne olacak sanki hemen bir günlük iş değil mi diyorlar ama öyle değil işte.
Şimdi ikinci işleme geçeceğim. İkinci katıma geçtim. Sıvaha şeklinde. Şimdi bunu da yapacağız. Altlığını değiştirdim, görüyorsanız standımı koydum. Bu işlemler için stand gerekiyor. Ben sıvamızı bitirdim arkadaşlar, görüyorsunuz. Tamamladım. Şimdi dolaba kaldıracağım. Birkaç saat dinlenmesini istiyorum. Birkaç saat dinlensin, sonra süsleme işine geçelim. Evet arkadaşlar, size buradan çekim alanından pastamın görselliğiyle hoşça kalın diyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. İnşallah başka pastalarda yine çekimlerimize devam edeceğiz. Hoşça kalın.